Sarsılmaz odada bir evde her gün on adam, şaka değil hayat iyi kardeşim, çıktı komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortama belveder. Lakabım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, onun altında var Brabus. Bağlı kaldım tek dişi köpeğim Lucy, Vanessa, Melissa, hepsine aynı pussy.
Çocukken çok oynadığımız bir oyun olan Vector. Hani şu gri duvarlar arasında kaçtığımız, özgürlüğün peşinden koştuğumuz o efsane mobil oyun. Ama hiç düşündünüz mü? Bu oyunun arkasında aslında çok karanlık bir dünya, bir düzen, bir isyan hikayesi var. Şimdi gelin düzeni bozan adamın, yani Vector karakterinin hikayesine birlikte bakalım. Ben KahramanMode, iyi seyirler diliyorum. Distopik bir dünyaya giriş. Vector ilk bakışta basit bir kaçış oyunu gibi görünür. Ama aslında karşımızda distopik, karanlık ve teknolojiyle baskılanmış bir gelecek yatmaktadır. Bu dünyada herkesin bir kimliği yoktur. Herkes aynı iş kıyafetlerini giyer, aynı şekilde yaşar. İnsanlar bir sistemin dişlisi haline gelmiştir. Hepsinin üzerine bir kontrol cihazı vardır. Ne düşündüklerini, nerede olduklarını, hatta nasıl hissettiklerini bile bir sistem kontrol eder. Ve bir gün sistemin içinde çalışan isimsiz bir adam, yani bizim karakterimiz uyanır. O artık düşünmeye başlar. Sistemin yalan olduğunu fark eder ve kaçmaya karar verir. Karakterimiz ofiste çalışırken sistemin ona dayattığı kimliği yok etmeye karar verir. Cihazını söker, üniformasını çıkarır ve camdan dışarı atlayarak sisteme baş kaldırır. İşte tam bu an oyunun başladığı andır. Artık karakterimiz sistem tarafından bir suçlu ilan edilmiştir ve peşine özel güvenlik birimi düşer. Biz onun kaçışına tanık oluruz. Duvarlardan koşar, engelleri aşar, tavanlardan sarkar. Kimi zaman kanalizasyona, kimi zaman çatıya çıkar. Onu durdurmak isteyen ajanlar her adımında peşindedir. Ama o durmaz. Çünkü o artık özgürlüğü hissetmiştir. Ve bu his hiçbir güvenlik önleminden daha güçlüdür. Ama ne yazık ki bu kaçış sonsuz değildir. Oyun sonunda karakter yakalanır. Güvenlik birimi onu sistemin merkezine götürür ve yeniden uyumlu bir birey haline getirmek üzere onu ele geçirir. Kaçış başarısız olmuştur. En azından o an için. Ama bir fikir artık yayılmıştır. Sistem kırılabilir.
You to rush. There's no need for you to think, requiring only that you obey.
Karakterimiz ilk oyunun sonunda sistem tarafından yakalanıp bir tesise götürülmüştür. Ama onu yok etmek yerine sistem onu bir test sürecine dahil eder. Bu süreçte gelişmiş teknolojik ortamlarda yeni cihazlarla kaçış denemeleri yapar. Amaç onu kullanarak daha güçlü ajanlar yaratmaktır. Yani bu kez karakter hem kaçmakta hem de sistemin bir kobayı olarak kullanılmaktadır. Ancak bu süreçte yine sistemin açıklarını keşfeder ve kendi planını yapar. Oyunun sonuna geldiğimizde karakterimiz neredeyse kaçacak noktaya gelir. Ama bu sefer sistem onu tamamen dondurur. Bir kapsüle kapatılır ve bilinci askıya alınır. Yani tam anlamıyla özgür olmasa da sistem için büyük bir tehdit olduğu kabul edilir. Onu öldürmezler çünkü korkarlar. Sadece uyuturlar ama iz bırakmıştır. Vector bir ve Vector ikinin başlangıçlarına ve sonlarına değindiğimize göre oyunun temalarına ve anlamlarına bakabiliriz. bir. Bireysellik versus sistem. Vector'ün ana çatışması bireysellik ile sistem arasında geçer. Karakterimiz sistemin tüm dayatmalarına karşı kendi yolunu seçmeye çalışır. Bu sadece fiziksel bir kaçış değil, aynı zamanda zihinsel bir uyanıştır. iki. Özgürlük gerçekten nedir? Oyunun verdiği temel mesajlardan biri şudur. Özgürlük sadece zincirleri kırmak değildir. Zihinsel kabulleri de sorgulamaktır. üç. Gözetim ve teknolojik baskı. Oyunda yer alan gözetleme sistemleri bugün yaşadığımız dijital dünyayı da yansıtır. Her hareketin izleniyor olması, kişisel mahremiyetin yok olması. Vector, dijital çağın karanlık yüzüne bir eleştiridir. Evet arkadaşlar, Vector bir ve Vector ikiden yeterince bahsettiğimize göre şimdi ise Vector oyun serisinin çok tartışılan, e, bir konusuna değinelim. Vector iki neden mağazalardan kaldırıldı? Şu an Play Store, App Store bakarsanız ya da Steam'de de yoktu sanırım. Yani bu tür platformlarda arkadaşlar Vector bir varken, Vector bir hala oynanabiliyor, eriş-, erişilebiliyorken Vector, Vector ikiye hiçbir şekilde erişemiyoruz yani. A P K olarak biz birkaç siteden bulmak mümkün ama onun dışında, e, oyun mağazalarında Vector iki yok arkadaşlar. Vector iki iki bin on altıda Android ve iOS platformlarında yayınlandı. Ancak son yıllarda özellikle iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi dört arası birçok ülke, ülkede Google Play ve App Store'dan kaldırıldı.
Evet arkadaşlar, Vector ikinin platformlardan kaldırılmasını size madde madde açıklayacağım. Birinci madde, geliştirici şirketin öncelik değişimi. Nekki ve Banzai Games'i sanırım. Vector serisinin arkasındaki geliştirici ekip olan Banzai Games daha sonra Shadow Fight serisine yöneldi. Shadow Fight üç, Shadow Fight Arena ve daha sonra Shadow Fight Shadows gibi oyunlara yatırım yaparak Vector'ü ikinci plana attılar. Bu nedenle Vector ikiye gelen güncellemeler durdu, hatalar düzeltilmedi, oyun çökme veya uyumluluk sorunları yaşamaya başladı. Madde iki. Uyumluluk problemleri ve güncelleme eksikliği. Yeni Android ve iOS sürümleri çıktıkça eski oyunlar teknik olarak uyumsuz hale gelir. Vector iki birçok yeni telefonda çalışmamaya başladı. Çünkü altmış dört bit desteği eklenmedi, yüksek çözünürlük ve ekran formatlarına optimize edilmedi, grafik motoru güncellenmedi. Geliştirici bu sorunları düzeltmek yerine oyunu mağazalardan sessizce kaldırdı. Gelelim üçüncü maddeye. Telif ve lisans sorunları. Arkadaşlar, bu madde iddia edilen bir maddedir. Gerçekliği tam olarak bilinmemektedir ama e, Vector ikinin kaldırılmasında iddia edilen e, maddelerden biri de şu şekilde. Vector ikinin içine bazı görsel ve animasyon öğelerinin lisans haklarıyla ilgili sorun yaşandığı da iddia ediliyor. Özellikle kullanılan müzikler ve bazı efektlerin üçüncü partilere ait olduğu, lisans süresi bitince geliştiricinin oyunu kaldırmak zorunda kaldığı konuşuluyor. Bu resmi olarak açıklanmasa da dediğim gibi bu tür telif problemleri oyunların marketten kaldırılmasında sıkça görülür. Yani arkadaşlar, üçüncü maddede de anlatılmak istenen oyunun telif ve lisans sorunlarından dolayı kaldırılması, yani oyunun telif yemesi, bunun e, sonucunda da Vector ikinin e, oyun mağazalarından kaldırılması. Vector ikinin neden oyun mağazalarından kaldırıldığını açıklığa kavuşturduğumuza göre şimdi ise başka bir soruya daha cevap bulalım. Vector üç neden çıkmıyor? Oyuncular yıllardır Vector üç ne zaman çıkacak diye soruyor ama Nekki'den hiçbir resmi açıklama gelmedi. Bu konuyu da üç maddeye ayırdım arkadaşlar. İsterseniz ilk maddemizden başlayalım. Birinci madde ticari öncelik. Shadow Fight serisi daha çok başarılı oldu. Shadow Fight serisi özellikle Asya ve Avrupa pazarına milyonlarca aktif kullanıcıya ulaştı. Nekki sınırlı kaynaklarını büyük kazanç getiren bu seriye odakladı. Vector gibi daha sanatsal ama az kazandıran projeler ikinci plana atıldı. İkinci maddeye geçelim. Vector, reklam ve satın alım geliri açısından zayıftı.
Vector bir ve Vector iki oyuncular arasında çok sevildi ama para kazanma modeli zayıftı. Oyuncular genellikle oyun içi satın alma yapmadan oynuyordu. Bu da geliştirici için büyük gelir getirmeyen bir marka anlamına geliyordu. Vector üçün geliştirilmesi için ciddi bütçe gerekiyordu ama riskliydi. Ve gelelim üçüncü yani son maddemize. Deneysel tarz ve hikaye anlatımı riski. Vector, mobil oyunlarda çok nadir rastlanan bir şekilde tematik derinliğe sahipti. Toplum düzeni, özgürlük, distopya gibi konular içeriyordu. Bu da oyunun kitlelere ulaşmasını zorlaştırdı. Geliştirici şirket, herkese hitap etmeyen bir oyun olarak değerlendirilmiş olabilir. Peki umut var mı? Vector üç gelebilir mi? Arkadaşlar ben şahsen kendi fikrimi söyleyeyim. Bu anlattıklarımdan sonra Vector üçün gelmesi neredeyse imkansız gibi. Yani oyun firması Nekki, e, Vector'un yaratıcısı Nekki e, bu seriyle uğraşmayacaktır. Vector üçü de çıkarmayacaktır diye düşünüyorum. Ama son zamanlarda sosyal medyada Vector bire karşı e, çok ilgi var. Aynı Matrix filmindeki gibi e, bir anda patlayan ilgi şu an Vector birde de patlamış gibi. Şimdi bu dediğimi şey sanabilirsiniz. Bu adam düzeni bozdu videosu sadece Türkiye'de. Ama hayır arkadaşlar, ben global e, içerikleri de takip ediyorum ve Vector oyunu yeniden popülerleşti diyebiliriz biraz. İnsanlar küçükken oyunu oynadıklarını ama büyüyünce oyunun temasını, derinliğini, gerçek hikayesini anladıklarını dile getiriyor. Ve eğer bu ilgi devam ederse Nekki ya da başka bir yayıncı firmadan remake e, ya da devam oyunu gelebilir. Hatta Vector üç yerine Vector Reboot veya Vector Remastered proje, projesi bile olabilir. Ee, ama bunun olabilmesi için oyuncuların ses çıkarması gerek. Yani sosyal medya, YouTube ve oyun topluluklarında bu isteğin sıkça dile getirilmesi büyük bir fark yaratır. Yani ben açıklamamı yapayım ama arkadaşlar benim düşüncemi soracak olursanız ben Vector üçün geleceğini düşünmüyorum. Vector bir ve Vector iki e, güzel başlangıçlarla bit e, başladı, güzel sonlarla bitti. Ama ben çok yarım kalmış hissediyorum bu oyun serisini. E, çok köklü bir firma, çok böyle maddi açıdan zorluk çekmeyen bir firma Vector'ü sahiplener, sahiplenirse yani e, çok güzel bir Vector Remake veya Vector üçü görebiliriz. Şimdi ise sonuca gelelim. Vector iki teknik uyumsuzluk ve geliştirici ilgisizliği nedeniyle kaldırıldı. Vector üç ticari kaygılar ve öncelik değişimleri nedeniyle geliştirilemiyor. Ama oyun hala milyonlarca oyuncunun kalbinde ve yeniden doğma ihtimali her zaman var. İşte düzeni bozan adam.
Vector sadece bir mobil oyun değil, o bir direnişin sembolü. Zihinsel zincirleri kırmak isteyen herkesin hikayesi. Düzeni bozan bir adamın bir sistemin duvarlarını aşma çabası. Belki de hepimizin içinde o adamdan bir parça vardır. Ve belki de hepimiz bir gün o camdan atlamaya cesaret ederiz. Unutmayın, düzeni bozanlar geleceği şekillendirenlerdir. Bu düzeni bir adam bozdu. Şimdi sıra sende. Koş, düşün, sorgula. Çünkü bir kere uyanırsan tekrar uyuyamazsın. Vector, kaçmak bazen özgürlüktür. KahramanMode sundu.